Zilhicce ayı. Bu ay İslam'ın 5 esasından biri olan hac farizasının ifa edildiği umumi af ayıdır. Arafat'a çıkıldığı, Allah için milyonlarca kurbanın kesildiği ve bir senelik hesapların görülüp amel defterlerinin kapandığı mukaddes bir aydır. Zilhicce'nin birinden 10'una kadar leyâ li-i aşere yani 10 mübarek gecedir. Bu ayda noksanların tamamlanması için İstiğfâr-ı şerîf, Salevât-ı şerîfe, diğer dualar ve tesbih namazına devamda hayır vardır. Hacca gidemeyen müminlerin bu günlerde oruç tutmaları çok büyük fazilettir. Kurban bayramından evvel 9 gün oruç tutulur, 10. günü kurban kesilinceye kadar mümkünse bir şey yemeyip yemeğe kurban etiyle başlamak müstehaptır. Hiç olmazsa 8. gün ile beraber 9. günü yani Arefe günü oruçlu olmanın fazileti büyüktür. Arefe günü oruç tutanın geçmiş sene ile gelecek sene günahlarının mağfiret edileceği hadisi şerif ile müjdelenmiştir. Kurban Bayramı Arefe günü sabah namazından bayramın 4. günü ikindi namazına kadar bütün farzların arkasından tekbir almak kadın erkek her mükellefe vaciptir. Bu tekbir Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd şeklindedir.